Çok. Vallahi ölüyoruz, bitiyoruz. Her sabah kalktığımızda
Neyse az kaldı inşallah. Siz Sayın Meral Akşener'e destek olun.
Yok, bizim zaten partimiz.
Tamam. Hadi hayırlı işler. Her zaman yanımızda. Partiler, vatandaşlarımızı geziyoruz, dertlerini dinliyoruz. Var mı bizden bir isteğiniz?
Piyasa durgun, masraflar ağır.
Ağır.
Benzin para, mazot para.
Vatandaşın alım gücü yok.
Az kaldı inşallah.
Fiyatları durması. Her zaman şey diyoruz. Bir aldım bir sattım bunu tutmuyor. Biz dayanamıyoruz.
Vallahi şimdi hükümet de hakkından gelemiyor o işi.
Ne olacak?
Yönetemiyor. Az kaldı seçim. Seçim Seçim olursa bir yapan gelecek inşallah.
Seçimde ne olacak? Bir yapan
Bu ülkenin masraflarını kıstık mı bunların hakkından geliriz. Beşli çeteye para kaptırmadık mı?
Vallahi. İşte Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Diğer partiler gibi uğramayacaksın, uğrayacaksın buraya. Bazıları uğramıyor. Buraya geliyor, oyu alıyor. Bir tane milletvekili var. Oyu verdi millet, gitti meclise. 5 sene bir kahve bile içmeye gelmedi buraya.
Hocam inşallah nasılsın? Bizi de geldi şimdi hocam.
Gültekin Bey'i söylüyor.
Bak burada beni tanıyanlar var.
Hocam sen bana da yabancı gelmedin.
Bu emekli öğretmen.
Emekli öğretmen.
Afyon'da oturuyor, milli eğitimde. Şeyde, buradan emekli oldu.
Burada liseden
İstediğiniz varsa buyurun.
Allah iyilik versin.
Allah hepinize kolaylık versin. Emmi hayırlı cumalar emmi.
Memnun mu hayatından?
Vallahi ne diyeyim?
He?
Ne diyeyim?
Biz sormaya geldik, biz alıp gidip bize genel başkan grupta konuşuyor.